Wednesday, erkek kardeşi Pugsley'e zorbalık yapan öğrencilere pirana saldıktan sonra okuldan atılır. Ailesi onu kendi gibi dışlanmış öğrencilerin bulunduğu Nevermore Akademisi'ne gönderir. Wednesday, burada kehanetler, canavar saldırıları ve geçmişe uzanan gizemlerle karşılaşır. Kasabada işlenen cinayetleri araştırmaya başlar. Bu süreçte medyum olduğunu keşfeder ve geçmişe dair görüntüler görmeye başlar. Xavier'ın babasının da bir Hyde canavarı gördüğünü öğrenir. Okulun altında gizli bir topluluğun izini sürer. Wednesday'in ailesi veli günü için Nevermore'a gelir. Annesi Morticia'nın geçmişte karıştığı iddia edilen bir cinayet yeniden gündeme gelir. Wednesday, Tyler'la yakınlaşır ve Nightshade topluluğu hakkında daha fazla bilgi edinir. Canavar saldırıları sürer. Okulda düzenlenen Raven balosuna Tyler'la katılır. Balonun ardından bir başka canavar saldırısı gerçekleşir. Xavier olay yerinde bulunur ve şüpheli duruma düşer. Wednesday, Hyde canavarının bir efendisi olduğuna inanır. Doğum günü gelir. Arkadaşları ona sürpriz yapar. Bu sırada Laurel Gates isimli kayıp bir kadının geçmişi araştırılır. Gates, ailesinin dışlanmışlara karşı düşmanlığı ortaya çıkar. Çarşamba, Morticia ile konuşarak geçmişteki bir cinayetin detaylarını öğrenir. Wednesday, Tyler'la birlikte eski bir psikiyatri kliniğine girerek Hyde yaratığı ile ilgili belgeler bulur. Tyler'dan şüphelenmeye başlar ama çelişkili kanıtlar kararsız kalmasına yol açar. Okul müdürü Weems, Wednesday'in araştırmalarını durdurmaya çalışır. Wednesday, Tyler'ın Hyde olduğunu keşfeder. Onunla yüzleşir ancak Tyler saldırgan tavrını ortaya çıkarır. Thornhill'in geçmişiyle ilgili şüpheler artar. Weems, Thornhill'i araştırmaya başlar ve maskelerin ardındaki gerçekler yaklaşır. Marilyn Thornhill'in aslında Laurel Gates olduğu anlaşılır. Hyde'ı kontrol eden kişidir. Weems öldürülür. Laurel, Wednesday'i kaçırır ama Wednesday kurtulmayı başarır. Son mücadelede Enid kurt formuna dönüşerek canavarı durdurur, Laurel öldürülür. Tyler yakalanır fakat gözlerini açar. Finalde kimliği belirsiz biri tarafından tehdit mesajı gelir.